Fransa'nın parlak saraylarında güzel kraliçelerin ve şövalyelerin hikayesi yazıldı. Tarih kitaplarında hükümdarlık adına kraliçeler kaydedildi. Ama arkada, gözlerinden saklanarak, çoğu zaman adı hiç anılmadan yönetim yapan bir kadın vardı. O kadın, Catterina de Medici'ydi. bin beş yüz on dokuzda Florance'da doğdu. İtalya'nın en güçlü ailesinin kızı. Medici ailesi, bankacılar, sanat patronları ve gizli oyuncuydu. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir ve Catterina bu dedikodular aracılığında yönetim sanatını öğrendi. Ama hayatı bir gecede değişti. on üç yaşında Fransa Prensi Henry'e evlendirildi. Yabancı bir ülkeye, yabancı bir sarayda, yabancı insanlar arasında. Kraliçe Anne de Bretagne'nin ölümü boşluğu Catterina'ya sundu. Ama bu boşluk tahtın direkt üzerine değil, tahtın arkasında durması gereken bir boşluktu. otuz yıl boyunca Catterina sessiz kaldı. Göz atılamadı. Ama her sessizliğin, her gözden saklanmanın altında bir plan vardı. Kocasının ölümüyle maske düştü. Genç hükümdar oğlu François birinci tarafından yönetim başladı ama kim gerçekten yönetiyordu? Catterina. Ve sonunda Saint Bartholomew gecesinde tüm Fransa'nın gördüğü bir katliamda tahtın arkasındaki gölge figür tarihin en karanlık sayfalarından birine yazıldı. Bu hikaye bir kadının nasıl sevgisini kaybettiğinin, gücü bulduğunun ve nihayetinde nasıl kara dul haline geldiğinin hikayesidir. Babası Lorenzo, annesi Madeleine de la Tour d'Auvergne. Ancak hayat ağır oldu çabuk. Babası Catterina beş aylıkken öldü. Annesi bin beş yüz on dokuzda vefat etti. Bir yetim kız güçlü bir ailenin içinde kaldı. Ama Medici'de yetim demek korumasız demek değildi. Demek stratejik bir piyonda demek. on üç yaşında diplomasi ve evlilik aracılığıyla Catterina Fransa'ya gönderildi. Hedef Prens Henry, ikinci Henry. Medici ailesiyle Fransa Krallığı arasında köprü kurması gerekiyordu. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Ve Catterina'nın bu evliliğinden başlayan dedikodular Fransa'nın tarihini yazacaktı. Ancak Fransa Catterina'yı hoş görmedi. İtalyan gelini, Medici, yeterince asil değil, yeterince Fransız değil. Kral François birinci kendisine karşı soğuktu. Kraliçe Claude ona her zaman öteki gözüyle baktı. Fransa'nın soylulukları bu genç İtalyan kızı aşağılamaktan hiç geri durmadı. Catterina çocuk doğurmakta zorluk çekmişti. Hatta dokuz yıl boyunca kısır kalması şu anda söylentiydi. Henry'nin oğlu Nicolas, bir İtalyan düşüncesine göre zehirle mi doğum yapamadı mı?
Kimse bilmiyordu. Ama söylentiler yayılıyor, kraliçe gelin birçok kez utanç içinde ağlamıştı. Henry, Catterina'yı asla sevmedi. Hatta Henry bir başka kadını seviyordu. Diane de Poitiers. Diane, Henry'den yirmi yaş büyüktü. Ama Henry'nin gözünde Diane'in her hareketi tarih yazıyordu. Diane, Henry'nin yaşlı sekreteriydi. Ama Henry'nin kalbi sekreterinin elindeydi. Catterina evlilik yatağında yapayalnız kalıyordu. Kocası Diane'in yanında uyuyordu. Kocası Diane'in elinin sıcaklığını hissediyordu. Kocası Diane'e hediyeler veriyordu. Catterina'nın taç mücevherleri bile Diane'e gidiyordu. Catterina bu utançla yaşamayı öğrendi. Gözlerinden hiç ağlamadı. En azından halka. Ama içinde soğuk bir kararı filizleniyordu. Sevgiye ihtiyacı olmayabilirdi ama güce ihtiyacı vardı. Sonunda Catterina gebe kaldı. Sonra bir daha, sonra bir daha. On çocuk doğurdu. Fransa'nın sarayında Medici ailesinin çocukları şimdi Fransa'nın veliahtı, prensesi, dukları oldu. Catterina annelik yoluyla gücü ağlama başlamıştı. Ama Diane hala Henry'nin pençesindeydi.
bin beş yüz elli dokuzda facia oldu. Henry'nin bir kaza sonrasında öldü. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Ve Henry'nin ölümü, Catterina'nın hayatı tamamen değiştirecek dedikodunun başlangıcıydı. Henry öldüğü zaman Catterina kırk yaşındaydı. Diane olay sonrası hızla tasfiye edildi. Fransa'dan sürgün gönderildi. Catterina gülümseyip Diane'in mücevherlerini geri aldı. Ama Fransa karmaşıktı. Kral Trons, genç ve zayıf karakter olan oğlu François ikinci oldu. François sadece on yedi yaşındaydı ve Catterina doğal olarak büyük annesi konumu aldı. Resmi olarak kraliçe annesi ünvanı alan Catterina, gerçekten şimdi Fransa'nın gücüydü. François ikinci hayatını kısa tuttu. Sadece on yedi aylık krallık sonrası hastalıktan öldü. Ardından Catterina'nın ikinci oğlu Charles dokuzuncu krallık başladı. Ama Charles henüz on yaşındaydı. Catterina resmiyetle Regenta, vali oldu. Fransa tamamıyla Catterina'nın elindeydi. Ama Fransa din ve iktidar savaşıyla yakılıyordu. Katolik versus Protestan, Huguenot. Aristokratik aileler kanlı feodal savaşlarında birbirlerine karşı çıkıyorlardı. Catterina bu çatışmaları dengede tutmaya çalıştı. Bazen Katolikleri destekleyerek, bazen Protestan liderlerin oğullarını rehin alarak. Ama denge kırılacak noktaya geldi. yirmi dört Ağustos bin beş yüz yetmiş iki, Saint Bartholomew günü Paris'te bir katliamın ön hazırlığıydı.
Catterina kraliçesi Margot kızı ile Protestan lider Gaspard de Coligny arasında evlilik yapmıştı. Evlilik barış işareti olmasına niyetlenmişti. Ama yirmi dört Ağustos'ta bir polis operasyonu, Catterina'nın emriyle mi, hep sorulacak, Coligny'yi öldürmeyi başardı. Coligny evinde vuruldu. Fakat kıvılcım patladı. Coligny'nin ölümü Protestan topluluğunda gaddar bir intikam ateşi yaydı. O gece Paris'in sokaklarında Protestan avı başladı. Binlerce insan, muhtemelen üç bin ile on bin arasında öldürüldü. Sokaklarda kanlar aktı. Evler ateşe verildi. Kilisede sığınmış insanlar kıyıcılar tarafından kesildi. Kimin emriyle oldu? Catterina'nın mı? Kraliçe Anne de Medici'nin, İngiliz kraliçe mi? Bana endişesi var mı? Verilen soruşturmalar hiç temiz cevap vermedi. Ama Catterina'nın yazılımı tarihçileri asırlar sonra tartışmaya devam ettirdi. Bazıları Catterina'nın Coligny'nin ölümünü ve ardından gelen katliamı planladığını söylediler. Diğerleri durumun kaçtığını söylediler. Ama Catterina asla kaçınmadı olayları açıklamaktan veya yargılanmaktan. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Ve Saint Bartholomew Gecesi, tarihte Catterina'nın isminin yanına seçilmiş olan korkunç başlık oldu. Kara Dul. Sevgi kaybı yerine gücü bulmuş, gücü korumak için her şeyi yapabilecek bir kadın. Catterina'nın oğulları uzun yaşamadı. Charles dokuz, bin beş yüz yetmiş dörtte öldü. Ardından en küçük oğlu Henry üçüncü krallık başladı. Henry üçüncü, oğulları arasında en yoğun karakter, çöküntüler ve gerilim dönemini yaşadı. Catterina, Henry üçüncü'nün kapısında sessiz kalıyor ama hala tavsiye veriyor, hala entrika kuruyordu. Ama artık önceki gibi mutlak güç değildi. Yaşlanıyordu. yetmişli yaşlarında güç azalmaya başlamıştı. Henry üçüncü, annesiyle olan ilişkisinde kendi kararlarını vermeye başlamıştı. bin beş yüz seksen dokuzda Catterina'nın sonu geldi. altmış dokuz yaşında Blois Kalesi'nde öldü. Daha öncesinde felç geçirmişti, sonu ağır olmuştu. Catterina ölüm anında Fransa'yı terk ederken ne düşündü? Sevgisini kaybettiği bir kocası hatırladı mı? Yaşamındaki erişmediği sevgiyi kucaklamak için mi? Yoksa sadece Fransa tarihini şekillendirdiği gücünü ve entrikalarını düşündü mü?
Catterina de Medici tarihte Kara Dul olarak anıldı. Siyah elbise giyişi, dul giyen, sarayda göğüs açan güzellikler arasında soğuk ve daima hesaplı tavırları bunu sembolize etti. Ama kara kelimesinin gerçek anlamı, onun saray entrikalarının ve gücün çevrelediği koyu günleri göstermiyordu mu? Catterina sadece bir dul değildi. O, savaş stratejisti, diplomat, hesapçı ve evet, belki de kanserojen politik figürüydü. Onun kararları milyonları etkiledi. Saint Bartholomew gecesindeki masınız rolü ne kadar planlanmış olsa da tarihte en büyük iç savaş hadiselerinden biri oldu. Ama Catterina'yı tamamen kötü olarak görmek tarihsel eksiklik olur. O, on altıncı yüzyıl Fransa'sında bir kadın olarak hiçbir legal gücü olmadan siyasi baskıya karşı hayatta kalmaya çalışıyordu. Sevgisini kaybetti ama gücü buldu. Bir çocuk gibi aşağılandı ama imparatoriçe gibi yönetim yaptı. Catterina'nın gerçek mirası Saint Bartholomew gecesi değil, daha derindir. Tarihte tahtın arkasında oturan kadının gücü hiçbir zaman tarihçiler tarafından tamamen anlaşılmayacak kadar gizlidir. Catterina ölüm anında ne düşündü? Diane'i affetti mi? Gücün değeri sevgiye değdi mi? Tarih yazanlar tarafından Catterina'nın gerçek yüzü hiçbir zaman tam olarak anlaşılamayacaktır. Ama bir şey kesin. Tahtın arkasında oturan bu dul, Fransa'nı otuz yıl boyunca yönetmiş, milyonların kaderini karar vermiş ve tarihte Kara Dul olarak adını bırakmıştır. Belki de güç ve sevgi, ölüm çizgisinde aynı şeylerin iki yüzüdür.